Almanya'da sauna, spa, kaplıca tarzı yere gittiğiniz zaman bir kültür şoku yaşayabilirsiniz. Çünkü alanlar, saunalar, havuzlar çıplak olarak kullanılmak zorunda. Tercih meselesi değil. Kadınlar, erkekler beraber, hatta bazı günler aile günleri, yani aileler çocuklarını alıyor beraber. beş yaşındaki kız çocuğu, yedi yaşındaki oğlan, on yaşındaki hiç fark etmez ve çok rahat bir şekilde tamamıyla çıplak bir vaziyette oraları kullanıyorlar. Tekstil frei yazdığı zaman ve F K K yazdığı zaman kesinlikle çıplak olmak zorundasınız. Ancak bir havlu ya da bornoz kullanabilirsiniz. Bunun da amacı, sebebi mayoyla saunaya girdiğiniz zaman koku yapıyor. Ee, o yüzden o kumaşları saunalarda istemiyorlar. Çünkü onunla işte klorlu suya girmiş oluyorsunuz mesela. Ee, bunu yapmalarının sebebi de hiçbir alakası yok erotizmle. Tamamen özgürce yaşamak, özgür olabilmek, onların özgür anlayışı bu şekilde. Neyse ki spa gibi yerlerde her zaman kadınlara özel ayrı saunalar, ayrı dinlenme yerleri var. Bu arada duş kabinler ayrı. Yani saunalar, her şeyi, yüzme havuzları çıplak beraber ama e, duş kabinler ayrı.